Sizin damda var beş boz başlı beş boz ördek, bizim damda var beş boz başlı beş boz ördek, sizin damdaki beş boz başlı beş boz ördek, bizim damdaki beş boz başlı beş boz ördek, siz de bizlerin beş boz başlı beş boz ördek misiniz demiş. Ama ne güzel söylemişler değil mi? Of Mehmet amca, Mehmet amca gözüme bir şey kaçtı. Of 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 of. of. Dur ovuşturayım biraz, ovuşturayım şöyle. Adeta merhaba, günaydın, nasılsın, iyi akşamlar demişler bize böyle. Uf, el sallamışlar. Sen de el sallar mısın Mehmet amca onlara lütfen? Dayanışma ve sevgi daima var olması gereken bir olgudur demiş. Ben bunu biliyorum ama çoğu insan bunu bilse de bilmemezlikten geliyor. Yapmıyorlar. Göz, Mehmet amca gözümü üfler misin? Şöyle açıyorum bak. Üf. Teşekkür ederim Mehmet amca. Of. Ama çıkmadı gene. Gene çıkmadı. Acıyor, kızardı gözüm. Hepimiz aynıyız. Hepimiz eşitiz. Yok birbirimizden farkımız demiş. Yok tabii ki birbirimizden farkımız. Hepimiz aynıyız, eşitiz. Ama, ama ben de bozbaşlı bir ördek olmak istiyorum. Evet.